Bugün Türk yapımı yerli bir oyunla karşınızdayım. Ee, çıkalı iki üç gün falan oluyor ama gayet ee, güzel olduğunu düşünüyorum. Kafa Topu'nun yapımcılarından Masomo'nun yaptığı bir oyun. Şimdi buradan sesini biraz şöyle kazacağım ve böylelikle oynayacağız. Evet, e, çıkalı bir üç dört gün falan oluyor fakat e, görünüm açısından bayağı güzel yapmışlar. Şimdi ücretsiz ödüllerimiz falan var. Bunları alacağız. Ben bir birkaç el oynadım ve hemen videosunu çekmek istedim. E, kanalda Kafa Topu'nun basketbol versiyonu diyebiliriz. Şimdi burada ücretsiz ödülümüz var. Bunu açacağız. Eğer bu basketbol arenayı severseniz devamı gelir. E, sevmenize bağlı. Şimdi ücretsiz ödülümüz var. Bunu bir açalım. Bize para verdi, elmas verdi, Jack geldi, Tad diye bir çaylak bir kart geldi. Kart sistemi falan da var bunda. Karakterler falan var. Bayağı bir bir şey verdi ücretsiz ödülde. Çaylak ligindeyiz ama bayağı bir şey verdi. Gördüğünüz gibi burada da her dört saatte bir yenileri diyor. Her dört saatte bir açabilirsin bunu diyor. Güçlü paket, dokunalım bakalım ne diyor. Evet, parayla, yine parayla bir şeyler var. Her oyunda olduğu gibi. Takımın bölümü var dostlar. Bu takımın bölümünden gördüğünüz gibi takımlarınızı güçleştirin. Gördüğünüz gibi burada dört tane slot var ve koç var. Koçu da değiştirebiliyorum. Şu dört tane slot var fakat ikisi açık bende şu an. Ee, yeni başlamışım. Burada da takımı genişletmek için daha iyi koçlar aç açmalısın diyor. Envanterimiz varmış burada. Seviye bir, seviye iki diye geliyor. Ben buradan şimdi bir yükselteyim. Ronnie diye bir karakterimiz varmış. Bunu yükselttim. Bayağı şekilli şükürlü duruyor ve e, seviye yükseldiği anda karakterin bir görünümde hafif bir değişti gibi oldu. Gördüğünüz gibi. Bence gayet iyi oldu. Güçleri falan da var burada. E, peki burada da farklı kişilerde var. Ee, özeller de var. Envanterimizde gördüğünüz gibi bunlar var. Envanterimizde neler varmış? Şapka falan varmış. Bunları e, bunlar senin için envanterin için kategoridir diyor. Değiştir yani karakterini bununla yapılandırabilirsin diyor. Mesela bunu takalım. Evet, giysisi böyle. Giysi mesela değişti. Çok iyi görünüyor falan diyor. Giy diyelim hemen. Bunu giydik mesela. Bu yeniymiş mesela. Ha, basketbol yerinde değiştirebiliyoruz. Smaçları da değiştirebiliyormuşuz. Bunu bir seçelim o zaman. Evet, hareketleri falan her şeysini buradan ayarlayabiliyoruz. Yeni emojiler falan varmış. Bayağı güzel oldu yani. Burada takımların istatistikleri falan var. Yani takımımızda kullandığımız istatistikleri falan görebiliyoruz. Ee, enerji sistemi var. Yeterli enerji falan var. Ee, burada bayağı bir şey var. Yani oyun yeni çıktığı için ben de tam olarak fazla bir şey bilmiyorum ama Burada yeni gelen şeyler de varmış yani. Neyse. Çıkalım buradan hemen. Sosyal ve sosyal ağa bağlandığınız zaman itibaren hani Facebook e, bağlandığı zaman elli elmas veriyormuş. Bağlanabilir süper güçler varmış burada. Süper güçlere bakalım. Seviye bir diyor, zorlu rakipler üstünlük sağlamak için güçleri kullanabilirsin diye. Oyun yeni çıktığı için e, gerçekten hemen bir çekeyim videosunu dedim. Belki bir izlenim alırsa, yani destek görürse devamını getirebilirim. Evet, seviye bir diyor abi. Bakalım buna. Evet. Burada da özel süper güçlerimiz var. Bunları yükseltip her maç kazandığınız zaman size sandık veriyor. İlk başta ücretsiz sandık veriyor. Sonradan da hani süreli bir şekilde sandık alıyorsunuz. Saralım. Yalım. Şimdi açalım bakalım neler çıkacak ödül sandığından. Ronnie çıktı, Jack çıktı, Clint, bunlar hep çaylak kartı yeni başladığımız için. Ve Jax çıktı. Bunları bir topla diyelim. Şunu da bir açalım dostlar. beş saniyelik elmas vermeyeceğim. beş saniye o kadar da manyak değiliz değil mi? Evet, burada başka neler var diye şöyle bir göz gezdiriyorum. Günlük ödüller sistemi varmış. Her gün girdiğinizde burada farklı farklı ödüller, elmaslar, sandıklar kazanabiliyormuşuz. Ve yirmi yirmi sekiz gün bir ay oyuna girdiğimizde çok sağlam e, sandıklar veriyor. Güzel. Hemen bunu aç diyelim. Bu arada doldu hemen şeyimiz. Hemen size oyunun e, nasıl oynandığını falan da göstereceğim. Merak etmeyin. Şu anda oyunun iç yüzünü falan gösteriyorum. Jack verdi, Ronnie verdi, Clint verdi. E, başkası bir şey vermedi. Burada da bizim üst tarafımızdaki her kupa kazandığımızdaki ödüllerimizi görüyoruz. Bomba, süper güç diye bir ödülümüz açılmış. Toplayalım hemen bunu. Sıradan sandık var. Bunu da bir toplayalım. Ben biraz oynadığım için e, güzel kupa kastık. Sıradan sandığı açmak için dokun diyor. Bu da sıradan sandıkmış. Tatya verdi, Ronnie verdi, Clint verdi. Bayağı bir karakter verdi. Evet, burada da yirmi beş elmaslık bir bölüm var. Bunu da topladık. Bizi değerlendir diyor. Sonra değerlendireceğim ama eminim ki beş yıldızı direkt vereceğiz. Merak etmeyin. Yani beş yıldızlık oyun şu an. Oyun henüz yeni çıktı ama bayağı güzel özellikleri var. Burada da e, zorlu rakipler üstünlük sağlamak için süper güçlerini kullanabilirsin diyor. Tamam. Şunu bir tıklıyorum. Buna bir yükseltme gelmişti. Basalım. Ha, şimdi yükselebiliyor. Güzel. Abi grafikler bayağı iyi olmuş oyunda. Bu ara, bu arada basketball arena olsa kafa topunun basketbol versiyonu diyebiliriz kısacası ama yeni karakterler, değişik özellikler falan var yine. Şimdi bunu da seç diyelim. Bunu da yükseltelim bence. İşimizi görür. Bunu da seviye iki yaptık. Bayağı güzel oldu ya. İki tane şeyi seçtik. Tamam, güzel. Bunu da bir dört yüz daha verelim. Süper güç. Bunu yükseltelim. Yani lazım olur yükseltiyorum. Bilmiyorum tam olarak ne işe yaradığını. Evet, burada da seviye atladık ve seviye iki olduk. on beş elmas daha verdi. Elmasları Allah'tan bol veriyor dostlar. E, bu yönünü sevdim oyunun. Yeni başladığımız için olabilir zaten bu.
Şuraya girelim. Klanlar çok yakında diyor. Klanlar falan da varmış. Klanları yakında görecekmişiz. Evet. Gördüğünüz gibi burada bizim profilimiz var. Profilden ben oyunların böylesi Y T yazdım. Yani tam olarak yazamadım ama karakterler yettiği şekilde yazdım. Burada benim profilim görüyorsunuz. Takımdaki şeyler falan gözüküyor. Bir dakika, takımı şu an bayağı bir kart toplamamız gerekmiş. Tamam, birden çıkmamış anladığım kadarıyla. Daha e, burada da bizim e, maça başla dediğimiz yerde buradaki bizim ligimizi falan görüyorsunuz. Burada Skok Sokak Ligi diyor. Ben şu an on ikinci sıradayım. Çünkü oyun daha henüz yeni başladı ve ben de bayağı bir ilerledim. Yani ilerlemeye çalışıyorum. Burada yeni başlayanların ee, şeylerini görüyorsunuz. Üst sıralar daha iyi ödüller kazanabilirsin. Alt liglerde fazla ödül kazanamazsın diyor. Evet, burada her kademe atladığımızda bize para ödülü veriyor. Şu an bu ligde oynuyormuşuz, sokak liginde. Burada şöhretler geçidi var. Daha ödüller toplamak için en üst lige kadar ilerle diyor bizim oyundaki arkadaş. İki taraftar tavsiyesi ücretsiz beş dakika, tamam. Allah'tan kafa topu ikide gibi ikide bir reklam çıkmıyor önümüze. Yani en azından şimdilik çıkmadı dostlar, bilmiyorum. Hani inşallah bu reklamları çok çıkarmazlar oyundayken. Çünkü çok gerçekten çok sıkıcı oluyor. E, sinir bozucu reklamlar çıkıyordu kafa topu ikide, kafa topu birde falan. İnşallah masomo bu basketbol versiyonunda böyle bir şey yapmaz. Evet. Oynayış tarzını şu an göreceksiniz. Şöyle bir yukarı attığımızda anlatmaya gerek var mı bilmiyorum ama çünkü oyun size az çok zaten gösteriyor ne yapmanız gerektiğini. Fakat basket atarken basket atarken dostlar dikkatli olmanız gerek. Ben kaybettim şu an. <laughs> beşe beş, tamam, beraberiz. Şimdi basket atarken yukarı doğru atlayıp da atarsanız sizin için daha iyi olacaktır. Bakın öyle girme ihtimali daha iyi oluyor. Ama adam bayağı iyi oynadı ha. Bot mu? yüzde doksan bottur ama. Şöyle bir bakalım. Şş, lan sekiz sekiz oldu abi şu an. Bir bombayı kullanalım bakalım. Evet, şu an çok az şey kara kazandık. Burada emojiler falan var. Emojileri falan kullanıyorsunuz. Ben bol şans falan dedim. Ee, görevlerde bir şey tamamlamışız. Bunu bir toplayalım. Builder Ticker görevleri diyor. Evet, böyle değişik görevler de falan veriyor bize.
Bir el daha atalım olmazsa. Siz de iyice oyunu anlayın. Rastgele bir takım eşleştiriyor ama muhtemelen şu an botları eşleştiriyordur. Belki de gerçek kişileri bilmiyorum ama bot herhalde yüzde doksan. İlk başta öğrettiği için bakın şöyle atlarken e, uzaktan atacağınız zaman illaki zıplamanız gerek dostlar. E, zıplamazsanız adama verdik durup dururken bak. Evet, son anda attı. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şöyle biz bir atalım. <laughs> Arada böyle taktik de yapabilirsiniz dediğim gibi. Ama sıkıntı yok. Ee, yapabiliriz. Yapabiliriz. Yani kafa topundan biraz daha kolay gibi gözükebilir ama yine de dikkatli <laughs> olmanız gerek oyunu oynarken. Şşş, lan. Güzel attık. Uzaktan güzel attığımız için kazandık abi. E, uzaktan böyle böyle atarsanız sizin için daha iyi olabilir. Yani uzaktan atacağınız zaman zıplayıp da atarsanız şu an alacağız. O zaman e, ne derler ona? Evet, reklam izleyerek de destan sandığın e, açılma hızını daha hızlı bir şekilde arttırabiliyormuşuz. Pro kart çıkma ihtimali daha yüksek diyor. Falan filan peşme. Ben sıradan sandığı şu an açmaya verdim. E, ve basketbol arenanın basketbol arenanın e, devamını gelmesini isterseniz bunu like'larınızla yorumlarınızı belli eder, belli edin dostlar. E, ne kadar ilgi görürse ben de devamını çekebilirim ona göre. Bay bay.